Değerli basın ve DİMAP Doğrudan Dijital Üretim Platformu projesinin açılış etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Üniversitesi Tümleştirilmiş Üretim Teknolojileri Araştırma ve Uygulama
Teknopark İstanbul'daki tümleştirilmiş üretim teknolojisi.
Avrupa Birliği destekli Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında sivil havacılık, otomotiv ve kompozit sektörlerinde KOBİ'lerimizi yenilikçi üretim modelleriyle buluşturacak bir merkezi devreye alıyoruz. 9,8 milyon avro bütçeyle hayata geçirdiğimiz projenin ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tarihimizin en büyük ölçekli teşvik programı HIT 30 ile 2030 yılına dek 30 milyar doların üzerinde devlet desteğiyle Türkiye'yi yüksek teknoloji yatırımlarının çekim merkezi haline getiriyoruz. Teknolojik hamle kapsamındaki yüksek katma değerli yatırımlara, yerel kalkınma hamlesiyle her şehre özgü 4 yatırım konusuna ve stratejik hamle ile belirlenen dış ticaret dengesini iyileştirici yatırımlarla dijital ve yeşil dönüşüm yatırımlarına ayrıştırıcı teşvikler vereceğiz. Türkiye Yüzyılı Kalkınma Hamlesi'ndeki yatırımlar için öz kaynakla gerçekleştirilecek makine alımlarına makine bedelinin %25'ine kadar ve 240 milyon liraya kadar nakdi destek sunacağız. Yeni teşvik sisteminde yatırıma katkı olarak sunduğumuz kurumlar vergisi indirimi %20 ila %50 olacak. Güncellediğimiz sosyoekonomik gelişmişlik endeksi doğrultusunda istihdam teşviklerini Türkiye'de 6 bölgede kademeli olarak uygulayacağız. İstihdam teşviklerini daha yüksek limitlerde ve daha uzun sürelerde yatırımcılara sunacağız. Sanayi tesislerinin özellikle deprem riski yüksek Marmara bölgesinden Anadolu şehirlerine taşınmasını hızlandıracağız. Önümüzdeki dönemde yine kamuoyuyla paylaşacağımız ve ilk kez hazırlamış olduğumuz Sanayi Bölgeleri Master Planı kapsamında Samsun, Adana, Mersin hattında Orta Anadolu'da ilan edeceğimiz yeni mega endüstriyel kentleri sanayi yatırımlarının adresi haline getireceğiz. Organize sanayi bölgelerinde ve endüstri bölgelerinde gerçekleşen yatırımlara bir üst bölge illerinde uyguladığımız daha ileri teşvikleri sunarak Türkiye'de planlı sanayileşmeyi destekleyeceğiz. Yeni yatırım teşvik sistemimiz 2030 yılı sonuna kadar geçerli olacak. Bugün de yine Avrupa Birliği destekli ve Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında hayata geçirdiğimiz DİMAP Doğrudan Dijital Üretim Merkezi'nin açılışındayız. 9,8 milyon avro yatırımla hayata geçen merkezi, KOBİ'lerimizin ve yan sanayi işletmelerimizin dijital yetkinliklerini artıracak bir üs olarak kurguladık. Bu merkez özellikle sivil havacılık, otomotiv ve kompozit sektörlerinde faaliyet gösteren KOBİ'lerimize doğrudan dijital üretim kabiliyetlerini geliştirme, katmanlı imalat teknolojilerini uygulama imkanı sağlayacak.
Yüksek hassasiyet gerektiren alanlarda seri üretim yapan KOBİ'lerimizin ürünlerini ulusal ve uluslararası kalite standartlarına uygun şekilde test edebileceği, belgelendirme süreçlerine doğrudan entegre olabilecekleri kritik bir altyapı sunacak. Merkezimizin Türkiye'nin Ar-Ge ve girişimcilik ekosisteminin dönüşümünü ve rekabetçiliğini ivmelendireceğine inanıyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak katma değerli üretimi teşvik eden, yüksek teknolojili girişimleri destekleyen, dijital dönüşümü hızlandıran ve yerli inovasyon gücünü büyüten adımları atmaya devam edeceğiz. Sözlerime son verirken projede emeği geçen tüm paydaşlara ve Avrupa Birliği'ne teşekkür ediyor. DİMAP Doğrudan Dijital Üretim Merkezi'nin ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.